Şarabı doldurdu. Sonra Fransız ördeği geldi. Şimdi Fransız ördeği serviste böyle geliyor arabayla. Şef garson yanında kapağı kaldırdı servis tabağını. Ortaya koydu. Benim hatun da bir morali bozuldu. Modu düştü bunun. Bu ne ya dedi. Aa! Dedim ben mi demem lazım bu durumda? <laughs> Bu ne ya dedi Egemencim dedi ya. Ne oldu dedim ya. Ya dedi aşkım dedi. Ördeğe bu yapılır mı? Dedim ne yapmışlar ördeğe? Görmüyor musun? Götüne havuç ağzına marul koymuşlar. Ya bunun sunumunu yaparken mezeliyorlar ya. Götüne havuç ağzına marul vermişler. Benim hatun da duyar kasıyor. Ulan ördeğin anasını sikmişler ya. Yakalamışlar, öldürmüşler, 250 derecede pişirmişler. Bu sıkıntı değil. Götündeki havuca mı takıldın ya? Tabii böyle diyemedim. <laughs> Dedim haklısın aşkım ya. Hemen havuçları falan çıkardım. Ve biz o ördeği yedik. E ne oldu şimdi ördek için ne değişti? Sonuç değişmedi ki, öldü.